C H P Genel Başkanı Özgür Özel, parti çalışmaları, Cumhurbaşkanı adaylığı ve son dönemdeki seçim anketlerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Gazeteci Murat Yetkin'in sorularını yanıtlayan Özel, A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçimi için mevcut koşullarda bir daha aday olamayacağını ama olmak istiyorsa uzlaşmak için kendilerine geleceği son tarihin Kasım iki bin yirmi beş olacağını söyledi. Yetkin'in kendi internet sitesinde yayınlanan röportaja göre Özel, Erdoğan'a diyoruz ki gelin bu beş yılı ikiye bölelim. İki buçuk bizden, iki buçuk sizden. Gelin diyorum, iki buçuk yılınız dolunca getirin meclise, seçime gidelim. Bu da Ekim iki bin yirmi beşe geliyor. Diyoruz ki aday olmak istiyorsa Sayın Erdoğan bize Kasım iki bin yirmi beşten sonra gelmesin. O olmaz. İki buçuk yılı dolana kadar varız. Sonra yokuz diye seslendi. Özel partisinin oyunun düştüğünü gösteren araştırma şirketi Metropol'ün son anketine ilişkinde Metropol köklü bir kuruluş. Orada bir örneklem hatası olabilir diyor sorduğumuz arkadaşlar. Olabilir, bazen normaldir. Sonraki ayda düzeldiğini göreceğine inanıyorum. Çünkü bakın yedi anket var elimizde düzenli baktığımız. Beşinde AK Parti ile farkımız açılıyor. Birinde fark azalıyor görünüyor. Birinde geri düşmüşüz. Kendi ölçümlerimizi de yapıyoruz ve buna çok önem veriyorum diye konuştu. C H P Genel Başkanı Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusuna ilişkin Yetkin'in çok tartışılan bir benzetmeniz var. Mansur Yavaş sağ açık, Ekrem İmamoğlu sol açık, siz teknik direktör ama bir yandan da son dakika penaltıyı kendi atar diye güvensizlik beyan edenler var. Ne diyorsunuz sorusu üzerine de şöyle yanıt verdi. Son anda penaltıyı ben atarım diye bir şey yok. O gün geldiğinde en hazır olan kimse o atar. Biz iktidara yürüyoruz, buna inanıyoruz. C H P iktidarına dünden bir gün daha yakınız. Bunun için çalışıyoruz ifadelerini kullandı.